Servet Yardımcı. Şimdi şöyle örnek vereceğim.
He.
Şenes Erzik emeklilikten sonra e, görevi bir bakıma Servet Yardımcı'ya devretmiş oldu. UEFA İcra Kurulu'ndaydı.
Doğru.
Ve
Doğru.
Doğru.
bu yıl tekrar o başkan yardımcısı olması için U E F A'da federasyon başkanı olma şartı vardı. Ve adaydı. Adamı zorla, baskıyla, tehditle adamı kaçırttılar.
Baskı. Ay ayıp ya.
Bak adamın yaptığı şeye bak. Şimdi tabii hafızamız balık hafızalı olduğumuz için unutuyoruz.
Tabii hatırla abi.
iki bin yirmi yılında Şampiyonlar Ligi finali İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak.
Doğru.
Doğru.
Ve UEFA Başkanı'yla konuştu. Covid nedeniyle bu maç seyircisiz oynanacak dedi. O da dedi ki ya olmaz, ben bunu Türkiye'ye anlatamam. Bu maçın yani Türkiye'de Covid vakaları çok azaldı. Ee, Haziran ayında bu maçı mutlaka öyle ya da böyle seyirciyle oynatmamız lazım dedi. Sonra gitti pazarlık yaptı. Dedi ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yani iki bin yirmi üçte sen bana bu Şampiyonlar Ligi finali sözünü veriyor musun dedi. Görüşler veremem filan dedi. O zaman dedi ben ayrılırım, bırakırım dedi ve o finali aldı. Yoksa biz iki bin yirmide Olimpiyat Stadı'nda seyircisiz, tatsız tuzsuz bir Şampiyonlar Ligi finali oynanacaktı.
Doğru.
Ee, ve adam iki bin yirmi üç yılında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Şampiyonlar Ligi finalini aldı.
Oynattı.
Yetmedi. iki bin yirmi altıda UEFA finali Beşiktaş'ın stadında oynanacak.
Tabii. Tabii. O aldı onda.
iki bin yirmi yedide Konferans Ligi finali yetişirse Ankara'daki statta, olmadı İstanbul'da oynanacak.
O aldı. Konferans.
iki bin otuz ikideki İtalya ile ortak yapacağımız Avrupa
Ortak o aldı yine.
O tabii o aldı.
Şampiyonası'nı yine o aldı.
Öbürleri kondu.
Ha, bu adam nerede şimdi?
<laughs> Nerede?
Bu adam şu anda tamamen artık işinde gücünde. Çünkü adam artık yaka silkiyor.
Ya. Ha böyle iş adamı evet.
Yani bu adam aday olmuş, nezih bir adam ve bütün hakemlerle ilgili, hakemleri ben bilmiyordum.
Yok abi.
Bak iki yıl boyunca pandemide burada birer ay kampa almışlar.
Doğru.
Bütün en üst düzey Avrupalı hakemler burada kamp yapmışlar.
Bak.
Biliyorum.
Bundan haberimiz bile belki unuttuk.
Abi.
Bu adam sağlamış. Ve bu adam şu anda biz federasyon başkanı olmasın diye her türlü ayak oyunu yapıldı ve adamı lanet olsun dedi, adam da bıraktı gitti.
Yaptık.
Doğru söylüyor.
Bıraktırdılar ya.
Bıraktırdılar.
Bıraktırdılar adama ya.
Belki bugün
Nihat abiye de bıraktırdılar.
Ona da bıraktırdılar ya.
siz beğeniyor olabilirsiniz ama İbrahim Hacı Osmanoğlu yerine belki Servet Yardımcı olsa U E F A'da çok daha güçlü olacaktık.
Orası şart.
Ha.
İşte
Belki
Orası şart.
anlatmak
bugün Servet Bey'in bir telefonuyla bütün dokuz tane maça birden belki yabancı hakem gelecekti.
Hakem getirebilir.
anlatmak istediğim ne biliyor musun? Bravo. İşte buydu.
Ha iş adamı değil mi Servet Yardımcı? İş adamı.
Evet.
Ama ama eh, iş adamı ama ya iş ama böyle iş adamlarını burada taşırız.
Futbolcu ya, Rize'de futbol oynamış. Eski amatör futbolcu, iş adamı.
Başımızın üstünde yeri var değil mi? Ya Servet abi de geldiği zaman yönetim kuruluna bunlardan iki tanesini alırdı. Alacaktı da zaten adam.
Peki ki kim ya?
Ya şu anda U E F A'da bir tane adamımız yok abi.
Yok.
Bir tane.
Kim engel oldu? Peki böyle bir değerli adamsa kim engel oldu da adamcağız gelip burada federasyon başkanı
Yok.
Abi ya siyasiler girdi ya birileri girdi.
yahut da Türk futbolunun üstünde,
Sen girme. Seni istemiyorlar. Bunlar bir de Cumhurbaşkanımızın adını kullananlar.
Çok öyle
Tabii tabii.
Ya hiç ortada bir şey yok.
insan var. Çok öyle insan var.
Seni istemiyor. Ben öyle bir şey duydum falan.
Çok var.
Yani insanları rahatsız etmek adına, mutsuz etmek adına sürekli birilerinin, liderlerin adını vererek insanları o koltuktan, makamdan etmeye
Yalan.
düşün öyle de, öyle değerli bir adam, eğer değerli adamı yok ediyorsun.
çalışıyorlar.
Sonra işte Adnan'ın yazdığı şu isimler var ya, gel federasyona falan başkan falan oldu, gelir de şerefsizim. Gelmezler.
Ya Servet Yardımcı
Gelme, istediğin kadar yaz.